Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye İstatistik Kurumu işsiz sayısı 2023 yılında bir önceki yıla göre 318 bin kişi azalarak 3 milyon 264 bin kişi olduğunu açıkladı. Şanlıurfa'da vatandaşlar TÜİK rakamlarına inanmadığını ve işsizliğin arttığını söyleyerek tepki gösterdi.
Sizce işsizlik azaldı mı, arttı mı?
Bence işsizlik arttı. Yani TÜİK'e inanmıyorum.
Azaldığını düşünmüyorum. Bence çoğaldığını düşünüyorum. Yani bu ülkede açıkçası birçok araştırmanın net bir şekilde yayınlandığını düşünmüyorum. Onda da ben şahsi fikrim tabii, belki de öyle bir şey vardı ama şahsi kanaatim azalması değil de bence daha
Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 2023 yılı işgücü istatistiklerini paylaştı.
Yani enflasyon öldürdü memleketi.
İş artmış, nasıl azalmış? Evet. Yani bayağı millet perişandır yani.
Yani şöyle iş dediği örnek bundan 2-3 ay önce özel tekstil fabrikası vardı.
Hane halkı işgücü araştırması sonuçlarına göre 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı 2023 yılında bir önceki yıla göre 318 bin kişi azalarak 3 milyon 264 bin kişi oldu.
Şöyle bence işçi değil de çalışan değil de köle arıyorlar. Böyle bir sisteme de karşıyız. Yanlış diye buluyorum.
Yani kendi cebimizden anlıyoruz. Ben kamu görevlisiyim. Aldığım maaşa göre anlıyorum. Benim mesela bir etin kilosu şu an
İşsizlik oranı ise 1 puan azalarak %9,4 seviyesinde gerçekleşti.
Benim alım gücüm düşmüş. Yani cebimdeki paradan anlıyorum. 2 kilo çay almışım 740 bin.
Basit örneği. Onun için TÜİK'e inanmak mümkün değil yani.
İşsizlik oranı erkeklerde %7,7 iken kadınlarda %12,6 olarak tahmin edildi.
Ben TÜİK'in gerçek olduğunu inanacağım ama öyle bir şey yok.
2023 yılında işsizlik azaldı. Sizce doğru mu?
Yok, ne azalmış? Herkes işinde karında ya. Kimse işine karına bakmıyor. Bir yığın iş var çalışana, iş çok.
İnsanlar hep bir kesim söylüyor. Bir kesim evet çok rahat geçiniyor.
TÜİK'in işsizlik rakamlarını açıkladıktan sonra bazı vatandaşlar açıklanan rakamlara tepki gösterdi.
Yani şu an orta yok, zengin çok zengin, fakir çok fakir. Yani bana bakarsan çok şükür geçinebiliyorum, bir problem yok ama bunu şahsım olarak algılamıyorum. Geçiremeyen binlerce insan var.
Şanlıurfa'da yaşayan vatandaşlara TÜİK açıkladığı rakamlarla ilgili sorular sorduk.
Okumayan gençler sayısı 2 milyon üzerinde. Umarım iyi olur.
Şanlıurfa'da ben kendi kamu görevlisiyim de yani kamuda çalışıyorum da.
Vatandaşların Urfa Değişim mikrofonlarına yaptıkları açıklamada, işsizliğin azaldığı değil arttığını vurguladı.
Var. Odur yani, başka bir işsizliği önleyecek bir durum yok. İşte 9 ay, 6 ay geçici olarak işte bazı kurumlarda çalıştılar.
Şanlıurfa'da yaşayan 51 yaşındaki Mustafa Orak, karın ağrısı ve karnındaki şişlik şikayeti ile Harran Üniversitesi Hastanesi'ne başvuran Orak'ın karnından 5 kilo ağırlığında böbrek tümörü çıkarıldı.
Şanlıurfa Harran Üniversitesi Hastanesi başarılı operasyonlarına bir yenisini daha ekledi.
Hastamız bize böbrek kitlesi nedeniyle yönlendirilmişti. Daha önce de bağırsaklardan kolon SA yani bağırsak tümör nedeniyle de bir operasyon anamnezi vardı. Yaklaşık karnının sol tarafını tamamen dolduran büyük bir böbrek kitlesi vardı. Burada Harran Üniversitesi
Şanlıurfa'da yaşayan 51 yaşındaki Mustafa Orak karın ağrısı ve karın şişliği şikayeti ile Harran Üniversitesi Hastanesi'ne başvurdu.
İzlendi. Burada zorlayan kısım bu böbrek tümörü vücudun ana damarlarını tamamen sarmıştı ve yapışıktı. Bir sıkıntısı sağ salim, kazası belası hastamızda taburcu ettik. Hastamız da iyi. Bir 10-15 gün geçti üzerinden. Şu an
51 yaşındaki Mustafa Orak'ı muayene eden Harran Üniversitesi Hastanesi Üroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Eyüp Sabri Pelit, hastanın karın bölgesinde 20 cm çapında kitle olduğunu ve bu kitlenin vücut ana damarlarına yapışık olduğu tespit etti.
Sanıyor. Tarttığımızda da 5 kilogramlık bir tümör olduğu ortaya çıktı. Bunu da paylaşmak istedik.
Eyüp Sabri hocama ve ekibine çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük bir kitle, büyük bir başarı. Onların ellerine sağlık diyorum. Başka bir şey demiyorum. Teşekkür ederim hocalarıma.
Biz teşekkür ederiz.
Hasta yakınlarına hayati tehlike konusunda bilgi veren doçent doktor Eyüp Sabri Pelit ve ekip arkadaşı doçent doktor Mehmet Demir hastayı hemen ameliyata aldı.
Operasyon anamnezi vardı. Yaklaşık karnının sol tarafını tamamen dolduran büyük bir böbrek kitlesi vardı. Burada Harran Üniversitesi Üroloji ekibi olarak yaklaşık bir 3 saat
Yaklaşık 5 saat süren ameliyat sonrası hastanın böbreğini çevreleyen 5 kilo ağırlığındaki tümör alındı.
Burada zorlayan kısım bu böbrek tümörü vücudun ana damarlarını tamamen sarmıştı ve yapışıktı. Bir sıkıntısı sağ salim, kazası belası hastamızda taburcu ettik. Hastamız da iyi. Bir 10-15 gün geçti.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Yavuz Selim, Ahmet Yesevi, Devteşti ve Karşıyaka mahalle sakinleriyle bir araya geldi. 31 Mart mahalli idareler seçimleri için destek isteyen Başkan Can Polat, sizlerin desteğine ve duasına ihtiyacımız var dedi.
Nasıl amca?
31 Mart mahalli idareler seçimleri öncesi destek ziyaretlerini sürdüren Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, mahalle sakinleriyle buluşmaya devam ediyor.
Ben buraya kadar geldiniz, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ramazan gününde bu saatlerde, bir saatte. İnşallah dün nasıl beraberdiysek gelecekte de inşallah birlik beraberliğimiz daim olur. İnşallah. İnşallah 31 Mart'ta da desteğinizi istiyoruz. Hem büyükşehir hem ilçe hem mecliste. Biz sizlerden razıyız. Allah da sizlerden razı olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Haliliye Belediye Başkanlığı'na yeniden aday gösterilen Başkan Mehmet Can Polat, periyodik olarak sürdürdüğü mahalle gezilerine Yavuz Selim, Ahmet Yesevi, Devteşti ve Karşıyaka mahalleleriyle devam etti.
Biz halkla bir olmak zorundayız, beraber olmak zorundayız. Onların dertlerini, işlerini görmek zorundayız. İnşallah öyle. Hepiniz adına Allah'ı öpüyorum.
Aynen, aynen.
Eyvallah, görüşürüz.
Sağ olun, güle güle.
Haliliye can kurban diyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK adaylar için destek isteyen Başkan Mehmet Can Polat, ilk olarak Yavuz Selim Mahallesi'nde Savacak ailesinin düzenlediği mahalle toplantısına katıldı.
Için açtık memleket için, açtık memleket için.
İnan, inan, inandığın yolda yürü.
Haliliye'mize ne kadar hizmet etsek azdır. Hangi toplantıya gitsek, hangi eve gitsek, hangi
Milliyetçi Hareket Partisi Haliliye İlçe Başkanı Ali Demir'in eşlik ettiği toplantıda Başkan Can Polat, mahalle sakinlerine hitap etti.
değil, sözümüzün eriyiz, hizmetkar olmaya geldik, hizmetkar olmaya geliyoruz. Biz AK Parti olarak hizmetlerimizle sizin gönlünüzde yer alıyoruz. Biz AK Parti olarak hizmetlerimizle dualarınızda yer alıyoruz. İfade ettiğim gibi AK Parti demek eşittir hizmet demek. AK Parti demek yukarıda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip
Şanlıurfa'dan Büyükçekmece'ye kadar yakın akrabası husumetlileri tarafından takip edildiğini iddia eden kamyon sürücüsü mal almaya geldiği iş yerinin önünde bir gün önce tehdit edildi. Bir gün sonra ise cop ile yere yatırılarak tekme tokat şiddet uygulandı.
Olay, dün öğlen saatlerinde Büyükçekmece Muratçeşme Mahallesi'nde meydana geldi.
Grup niye kaçıyor?
İddiaya göre, HK isimli kamyon şoförü olaydan bir gün önce Şanlıurfa'dan mal almaya geldiği un fabrikası bahçesinde husumetlisi olan yakın akrabaları tarafından tehdit edildi. Vatandaşlar araya girince ise akrabaları olay yerinden gitti.
Grup niye kaçıyor?
Bir gün sonra ise yine aynı iş yerinin önüne gelen iki kişi tarafından darp edilmeye başlandı.
Ne diyor?
Araya girenlere rağmen şahıslar H.K'yı yere yatırıp yüzünü tekmeledi.
Grup niye kaçıyor?
Copla darp edilen kamyon sürücüsü yine araya giren başka vatandaşlar tarafından kurtarıldı.
Ne diyor?
HK, polise olayla ilgili şikayetçi olurken şahıslar kaçtı. Şahısların yakalanma çalışması devam ediyor.
Grup niye kaçıyor?
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli toplumun her kesimiyle buluşmalarını sürdürürken Şanlıurfa'da faaliyet gösteren berberler ve kuaförlerle de iftar programında bir araya geldi.
Ramazan ayının birlik ve beraberlik ikliminden faydalanmak için toplumun her kesiminden vatandaşla bir araya gelerek çeşitli programlar düzenleyen Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Şanlıurfa'da faaliyet gösteren berber ve kuaför esnafı ile iftar programında bir araya geldi.
Sizlerle bir araya gelmekten dolayı da duyduğum memnuniyeti burada ifade etmek isterim. Tabii bizler şehri imar ederken kıymetli öğretmenler ve yine işte hocalar nesli ihya eder ve siz de insanları en güzel şekilde onları düzelterek onların sahada dolaşırken aileler içerisinde, öncelikle toplum içerisinde güzel hale getiren insanlarsınız. Herhalde
İftar programına Başkan Metin Baydilli ile birlikte Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sezai Canbek, Şanlıurfalı ses sanatçısı İbrahim Küçük, Şanlıurfa Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Nezif Kayalar ve belediye meclis üyeler katılım gösterdi.
Belediye başkanları olarak bunu yapıyoruz ve sizlere hizmet etme adına mücadele ediyoruz. Bir bakın artık Şanlıurfa'ya. Şanlıurfa Türkiye'nin 8. büyük ili konumunda. Haliliye'si Şanlıurfa'nın en büyük ilçesi, Eyyubiye'si ikinci ilçesi ve Karaköprümüz Şanlıurfa'nın 3. büyük ilçesi oldu. Bizler el
İftar programında berber ve kuaför esnafına hitap eden Başkan Baydilli berberlerin direkt insana hizmet eden ve insanı güzelleştiren bir meslek grubu olduğu belirterek de kendilerinin de yerel yöneticiler olarak şehri güzelleştirmekte görevli olduklarını söyledi.
Ramazan ayınızı kutlar, tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni eder. En güzel şekilde, en güzel yerlerde olmanız dileğiyle herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum Allah'ın izniyle.
Nasıl ki sizler insanları
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde derede akıntıya kapılarak kaybolan 11 yaşındaki çocuğun arama çalışmalarının 6. gününde de devam ediyor.
Olay, geçtiğimiz Cuma günü Ceylanpınar ilçesine bağlı Kırsal Yukarı Durmuş Mahallesi yakınlarından geçen Cırcık Deresi'nde meydana geldi. Derede akıntıya kapılarak kaybolan 11 yaşındaki Davut Kara'yı arama çalışmaları devam ediyor. Olay sonrası bölgeye giden ekipler, çalışmalarını 6. gününde de yoğun bir şekilde sürdürüyor. Dalgıç polis ekipleri, dere içerisinde arama yaparken jandarma ve AFAD ekipleri ise dere çevresinde kontrollerini sürdürüyor. Suriye sınırına kadar arama çalışması gerçekleştiren ekiplerin henüz herhangi bir sonuç elde edemediği bildirildi.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize bakıyoruz. Gazetenin manşetinde TÜİK rakamlarına Urfalılardan tepki, inanmıyoruz diye bir başlık atılmış. Geçtiğimiz günlerde Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik oranlarının açıklamasının ardından Şanlıurfa'da Urfa Değişim mikrofonlarına konuşan vatandaşlar işsizliğin azalmak yerine arttığını söyleyerek tepki gösterdiler. Bir diğer haberimiz ise Halfeti'de yeni iddia, hayali seçmenlere kimlik kartı verildi diye iddia edilmiş. Kuruluşun üzerinden henüz aylar geçmesine rağmen Gazze'ye on binlerce yardım paketi gönderen hayra adanmış gönüllüler iyiliği paylaşıyorlar. Ceylanpınar ilçesinde otomobilin ağaca çarpması sonucu genç hemşire görev yaptığı hastanede hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'da aranan şahısların yakalanmasına yönelik operasyon gerçekleştirildi. 10 kişi gözaltına alındı. Şanlıurfa merkez ve ilçelerde uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Yine 8 kişi gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya terör örgütüne operasyon düzenledi. 147 şüpheli yakalandı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kadrolu işçilere müjde verdi. Şanlıurfa'da polisler tarafından aranan şahısların yakalanmasına yönelik gerçekleştirdiği operasyonda 42 yıl hapis cezası bulunan şahıs yakalandı. Sosyal Güvenlik Kurumu banka promosyonlarını açıkladı. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfadeğişim.com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.